Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Strong ya bir oyun oynuyoruz ama adı çok zor söyleniyor. Ben bunu birazcık oynadım. Şu an gücümü görüyorsunuz. Üstte. Arkadaşlar, şu an ikinci seviyedeyim. Yani ortalama insanım. Birinci parıltılı insan. Maşallah. Adam sonsuzluk atış yaptı. Ha, şu an şuradaki haritadayım. Yani bu haritadayım. Şöyle vuruyoruz. Bam. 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 Elim kırıldı. Elim kırıldı. Elim kırıldı. Bundan sonraki seviye için 1.2K gerekiyor. Ve bitti. Bir dakika. 1.2K. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. 2 dakika şöyle. Ha, 200, 200, 200. 200 yapacağız önce. Ha, geldi. Şu an ondan bir kat daha güçlü. Şimdi o oynamıyor. Neredeyse oynamayacak. Yani neredeyse yani şey demek. Boş ver. Şu ikinci dünyada biraz kasalım. Abu. Aduket. Güçlü insan. Arkadaşlar, buna partlara başlayayım ya. Evet evet. Evet evet, başlayalım başlayalım, evet. Çok güzel bir oyun. Tabii bu az olacak arkadaşlar. Çünkü bunda ben çok kasabileceğim. Şimdi arkadaşlar, 10. seviyeden sonra ben arkadaşlar bu oyunu ben normalde bilmiyordum. Videolar izliyorum ben. Oralardan güzel oyun olduğunu gördüm. Sonra ben de bir oynayayım dedim. Sonra video çek, bunu arkadaşlara göstereyim dedim. O yüzden şey böyle ya böyleyim demeyeyim de yani ya of, Türkçem bozuldu. Of. Var ya, burada çok el kırma varmış bu oyunda. Elimizi hep kırıyoruz. Oh. Elim çatladı. Of. Aduket.
Şimdi vurup bir dakika. Vur zınk. Oo. Arkadaşlar oyunda şey yukarıdan vurma da var. Aduket. Aduket. Hadi. Hemen 3. dünyaya gidelim. Geldik mi? Geldik. Şimdi vuruyoruz. Arkadaşlar yine 2 dakika kapıyı kapatmam gerekiyor. Tamam. Şu çok ses geliyor arkadaşlar. O neydi ya? Adam aduket yaptı. Sonsuzluk atışı yaptı ya maşallah. Allah. Şöyle bunları alalım. Ve biraz güçlenelim arkadaşlar. Bunu çok az vuruyoruz. Hemen şunları alalım. Aha. Aduket. Bir dakika. Şunu küçültelim. 150 güç mü? Bir sonraki için kaç istiyor? 12.6. Yani 12.600. 12.600. Arkadaşlar şarj çok az. Hemen hemen yapalım. Of da kaç dakika var ya? Ya zaten biraz dakikamız var. Yani 17 şarj. Şöyle. Ya ben doldurup mu yapsaydım ya? Ya boş ver. 9K mı? Ha şey. Şimdi ben birinci dünyaya gitsem. Bir aduket yapsam. Oo. Güçlü arkadaşlar, 3 güçlüler şey çok güçlüler geliyorlar, nasıl bir vuruyorlar diye buraya geliyorlar. Sonra hiç bize kalmıyor. Hiç bize kalmıyor. Aduket. Bir dakika, düz bir yerde vuralım arkadaşlar. Böyle olmayacak. Ne oldu ya? Üf, yarık açtım, yarık. Arkadaşlar ben çok geliştiğimde şimdi çok geliştiğimde ben geleceğim, bir çakacağım, dünyayı kırmış olacağım. Arkadaşlar 10. Seviyeden sonra ya bununla ilgili konuşmuştum ama 10. seviyeden sonra şey yapıyorsunuz. Rabbit atıyormuş gibi oluyorsunuz. Sonra ilk seviyeye geliyorsunuz. Bir aduket yapıyorsunuz. Sonra kaç dünya geçiyorsunuz siz bir biliyor musunuz? Sırası sınıf kahramanı. Bra.
Ben sırası sınıf kahramanı mıyım? Tövbe tövbe. Ben sırası sınıf kahramanı değilim. Sanki öyleyim. Abu bu çok... Arkadaşlar tatil zamanı. Umarım tatiliniz iyi geçiyordur. Yorumlara yazın nasıl bir tatiliniz var, nasıl geçiyor. Var ya ben kasıp geleceğim ya. Böyle olmayacak arkadaşlar. Hemen Aduket. Aa, ne oldu ya? Bir dakika, benim Aduket yaptığım yer nerede? Dostum. Aduket yaptığım nerede? Yaptığım yer nerede? Dostum. Tostum. <laughs> Tostum. Tostum. Ya Aduket. Şöyle bir çakalım arkadaşlar. Elim kırılıyor hep ya. Allah'ım ya Rabbim. Şöyle. Aduket. O bayağı bir güçlendik ama. Şöyle. Arkadaşlar başka oyunlar da çekeceğim Roblox dışı. Hep Roblox olmayacak ya. Arkadaşlar YouTube adımı değiştirdim. Yani Alp Ninja güzel duruyordu ama şimdi yeni ismim daha güzel olur. Hop çakıyorum. Arkadaşlar şunu açık edeyim. En sonuncu isim var ya, Çınar. O benim soyadım değil. Vallahi soyadım değil. Yani ben onu ikinci adım olduğu için yazdım. Aduket. 27. Arkadaşlar. Durun şimdi. Durun şimdi. Şimdi biraz daha vuralım. 2 dakikamız var. Ya dur hemen göstereyim. Şimdi YouTube'umuzun gücü bu kadar. YouTube'umuzun gücü bu kadar arkadaşlar. YouTube'umuzun gücü bu kadar. Bizi boş ver.
Arkadaşlar hemen şöyle bir çakayım. Çak, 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 çak. Video bitiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Ayrıca izleyin arkadaşlar. Bay bay.